Merhaba arkadaşlar, bugün ne yapıyoruz anne?
<laughs> Merhaba arkadaşlar. Yiğit, nasıl oldun?
İyi oldu.
Yiğit hastaydı arkadaşlar. Evet, şurubumuzu içiriyoruz. Probiyotiğimizi içiyoruz. Biraz rahatsızız.
Seviyorum.
<laughs> Evet anneciğim. Bilge Lina dün ne yapmıştın kızım?
Jelibon.
Jelibon. Jelibonu büyütüp buzluğa atacaktı. Buzlu jelibon deneyi yapacağız, değil mi?
Ama ben bir bakalım bir büyümüş mü?
Tamam, hadi bir bakalım büyümüş mü? Hadi gelin.
Alalım mı?
Oo, kocaman olmuş Bilge bunlar. Oğlum, bakayım bir. Elinde bir tutar mısın anneciğim?
Tutamıyor.
Bakabilir miyim?
Kız tutamıyor.
Oo Bilge, bunlar kocaman olmuşlar. Gel bakalım bir.
İşe yaramaz.
Şimdi biz bu Bilge, bunlar çok büyümüş. Bunlar çok küçüktü arkadaşlar, minicikti. Ya Çok güzel.
Anne.
Nasıl tadı? Normalde bunu Sprite'in içine koyuyorlardı. Biz maden suyunun içerisine koymuştuk, değil mi? Yani Bilge Lina maden suyuna koymayı tercih etti. Anneciğim bak nasıl... Aa, yumurta. Nasıl şişmiş kızım onun sarısı öyle. Kocaman olmuş. Yiyor musun?
Anne.
Efendim anneciğim. Televizyon mu istiyorsun? Tamam, televizyonu da açalım. Oo Bilge çok güzel. Bence bunu bu buzlu jelibon deneyimizde de yapalım birazını, olur mu?
Olur, birazını yiyelim.
Tamam, birazını yesen. Oo çok güzel. <laughs> Birazını da buzlu yapalım, olur mu?
Merhaba arkadaşlar, bugün ne yapıyoruz anne?
Ne yapıyoruz? Buzlu jelibon deniyoruz. Bilge Lina koca daha da büyümüşler bunlar ya. Çok büyük olmuşlar. Sen yedin mi yumurtaları? <laughs> Niye yedin? Biz onu bunun içine koyacaktık. Hadi buna diz bakalım şöyle güzelce.
Ama yumuşacık.
Tamam. Bir diz bakalım güzelce. Şöyle yuvarlak bir şekilde diz anneciğim. Koy, evet.
Bir şey olmuş.
Oo çok güzel olmuş. Kalp değil mi o?
Evet, kalp.
Bilge Lina çok güzel olmuş bunlar anneciğim. Bilge Lina ellerini yıkamaya gitti arkadaşlar. Şimdi bunu buzluğumuza koyacağız. Bilge Lina geliyor musun bebeğim? Hadi gel bunu bir buzluğa koyalım. Efendim annem. Bak Yiğit. Nasıl olmuş?
Ne?
Evet, sen mi yiyeceksin? Sen tamam yeme zaten oğlum, sen hastasın. Gel bakalım hadi şunun kapağını bir aç bebeğim.
Dur saçmalıyor.
Şu üstü aç. Orası boş. Şöyle koyalım. Tamam, bu donsun. Sonra da yiyecek misin?
Evet yiyeceğim. Acaba tadı nasıl?
Evet, ben de çok merak ediyorum.
Hadi. Allah. Oy.
<laughs> Lina, hazır mısın?
Efendim. Hazır.
Hadi bakalım. Aç bakalım. Açamadın mı kapıyı?
Ay Bilge Lina, bunlar ne kadar tatlı bir şey olmuşlar böyle.
Gel hadi kapat bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi buzlu jelibonlarımızı deniyoruz.
Deneyelim bak şimdi.
Bir dene bakalım.
Bunların hepsini ben koymuştum. Bir baksana.
Bakayım.
Bak.
Oo. Nasıl? Böyle yumuşak bir şey olmuşlar ama buzlu jelibon deniyoruz.
Bir değişik tadı. Güzel. Ben 5'ten üzerine 10 veriyorum.
<laughs> 5'ten üzerine 10. <laughs> Sizler puanlayın arkadaşlar. Görüntüsüne kaç puan veriyorsunuz? Sizler de puanlayın. Bilge sevdi.
Burası ne sert?
Güzel mi? Bilge sevdi. Ama rengi çok tatlı olmuş. Çok güzel olmuş. Soft renkler olmuş. Buzlu jelibonlarımız arkadaşlar. <laughs>